Yeryüzü, gök kubbe, ikisinin arasında olan her bir zerre, her bir küre benim sizden alacağım var. Günü gelince onu Allah'ın izniyle alacağım. Allah nasip ederse. Ha, Allah nasip etmedi. Alamadım. Bu dünyada alamadıklarımı Allah'ın huzurunda Rabbime şikayet edeceğim. Ve o alacaklarımı burada alamazsam orada Allah'ın izniyle alacağım. En ufak bir zerre kadar, en ufak bir zerrenin misli miskali kadar bir kötü niyet beslemişsem eğer herhangi bir zerreye, herhangi bir canlıya, bunun hesabını vermeye hazırım. Ama baktığı yeri görmeyen, baktığı halde baktım demeyen, bildiklerini söylemeyen, bildikleri halde biz bunu bilmiyoruz, görmedik, duymadık diyenlerden de hesabı sorulması gerekenlere hesabını Allah'ın izniyle soracağım. İki iki ne kadar dörtse, her zaman iki iki dört etmese bile hesaplarda iki iki dört ettiğini, sıfırın etkisiz bir eleman olmadığını bir gün ben anladım, anlamayanlara da anlatacağım. Allah'ın izniyle. Gökyüzünden yağan, yeryüzüne düşen her bir damla kadar o saf, o temiz, gökyüzünden inen damlacıkların taneleri kadar ve yeryüzüne çarpıp çoğalmalarını sağlayan o vuruşları nedeniyle her bir damlalarının sayısınca Rabbim niyetlerimi sahih, hak ve halkla bir bütün eylesin. Tüm damlacıkları inşallah yeryüzünde derdi, ihtiyacı olan her bir insanımıza şifa, derman eylesin inşallah. Ve ülkemizde ve dünya üzerinde dönen kara bulutları Rabbim nuru ile kaldırsın. Her bir insanımızı, beni, sevdiklerimi, sevenlerimi bereketle günlerini, kazançlarını bereketlendirsin inşallah.